İlkokulun e, kompanzasyon. Değerli arkadaşlar, burası bir ilkokul. İlkokulun e, kompanzasyon, yani enerji dağıtım panosu. İlk kısım gördüğünüz gibi ölçme kısmı. Evet. İkinci kısım dağıtım kısmı ve üçüncü kısımda kompanzasyon kısmı. Şimdi biz burada ee, arıza varmış. Geldik, arızayı bulacağız. Öncelikle yaptığımız şey şu. Elimizdeki röle Entesis'e ait bir e, röle olduğu için e, tekrar e, sistemi tanıtmasını sağladık, sağlıyoruz. E, arızalı e, kondansatörleri, arızalı kontaktörleri bulacağız. Evet. Şu anda tanıtma devam ediyor. Tanıtma sonuna kadar devam ederse büyük ihtimalle başarılı olacak. Ee, bu tip rölelerde olacak sonuç şu. Ee, ilk birinci kademe genellikle üç faz olmak zorunda. Genellikle değil, özellikle diyorum, pardon. Ee, eğer ilk kademe bozuksa diğer kademeleri bu röle görmez ve e, şaşırır. Dolayısıyla biz tekrar e, reset yaparak değerleri gördük. Kondansatörler tamamen tanındıktan sonra da güç değerlerine bakacağız. En sonunda e, gerçek değerleri görmüş olacağız. Ne var ne yok.